Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Eşref Hıdır'la konuşup kendisine işlerinden birinin ihanet ettiğini söyleyecek ve Hıdır da her ne kadar ihanetin acıması olmadığını bir kez daha Eşref'e söyleyecek ve Eşref de yeni bölümlerde her ne kadar Çiğdem onunla konuşup Rüya'nın kendisine ihanet ettiğini ve polisle işbirliği yaptığını söylese de Eşref artık bunu kanıtlayana kadar asla durmayacak ve yeni bölümlerde Gözde Rüya'nın evine girip onun hakkında deliller arayacak ve artık Rüya her şeyin farkına varacak ve Hülya her ne kadar Dinçer hakkındaki gerçekleri Rüya'ya anlatmak istese de Dinçer Hülya'yı susturmayı başaracak ve Rüya da artık Dinçer'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu anlayacak ve yeni bölümlerde Rüya kendisinin masum olduğunu Eşref'e gösterecek ve Çiğdem'in kendisini tehditle işlerine soktuğunu Eşref'e gösterdikten sonra Eşref bu konuda artık Rüya'nın suçsuz olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde Eşref Kadir'in kendisinden aldıklarını teker teker almak için onun üzerine saldıracak ve Dinçer ile işbirliği yaptığını anladıktan sonra Dinçer'in geçmişten kendisine intikamı olduğunu öğrenecek ve Dinçer'in babasının kim olduğunu öğrendikten sonra Dinçer konusunda her zaman dikkatli olacak ve Rüya'yı onun elinden kurtarmak için elinden geleni yapacak. Hatta Rüya Eşref'le konuşup onunla işbirliği yapıp Dinçer'in bir açığını bekleyecek ve açığını bulduktan sonra Eşref ile Rüya Dinçer'in ve Kadir'in sonunu getirecek. Ve Hıdır her ne kadar çocuğunun kim olduğunu bilmese de yanındaki çalışanı yeni bölümlerde bütün gerçekleri Hıdır'a anlatacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.